Evet. Getir abi, getir abi, getir abi. Getir. Getir. Evet, işte bu be. İşte bu be.
Evet, bu sefer kaçırmadım.
Aldık. Of of of, çok tatlı ya.
Gene kuyruktan mı yakalamışım? Çok merak ediyorum ya.
Çok tatlı. Kuyruktan evet. Yine kuyruk atmış. Yine kuyruktan yakalamışsın.
Değil mi? Yine kuyruktan yakaladım. <laughs>
<laughs> Yine Ersu abi kuyrukta aldı.
Evet.
Şuradan ben şeyi alayım dur. Gripper'ı alayım.
Yukarı çıkalım. Ben yukarıda halledeyim bunu.
Dur şuradan bir gripper'ı alayım ben.
Tamam. Gene kuyruktan.
Kaç kilo vardır hocam?
<laughs> Zama acib ya.
Bereketli olsun.
Önden <laughs> sağ olasın.
Bereketli olsun hocam.
Yani kuyruktan alınca balık garip geliyor ya. Bir daha ağır oluyor.
Evet.
Abi lek piyonit inşallah ilaç mı?
Vatoz gibi görünüyor. Hissettiriyor.
Abi. Amolo.
Canlı.
Evet. Evet işte arkadaşlar Ersu abinin muhteşem granyozu.
La sağ ol. Ay bak.
Misinayı bir açsana abi.
E bu razmek.
Ersu abi misina.